Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün The Last of Us Remastered, daha doğrusu Part 2 Remastered'ın 5. bölümüyle karşınızda olacağız. Bildiğiniz üzere Abby diye bir karakter ve Owen diye bir karakterle tanışmıştık. Bu geçen bölümde Abby zombilerden kaçarken Joel ve Tommy bunu kurtardı. Çok güzel. İşin bu tarafı güzel. Ama bunlar intikam almaya gelen bir ekip. Joel'dan intikam almaya gelen bir ekip. Bu ikisini pusuya düşürdü ve Joel'u öldürdü. Tommy'yi yaraladı ve Ellie'yi yaraladı. Bakalım şimdi Ellie ne yapacak? Onu çok merak ediyorum.
Atlara ulaşamadım. Birini Tommy almış gibi ve Maria da ahırları kapatmış.
Hani nasıl olacak?
Aman be Tommy.
Çok merak ediyorum.
Yolda başka bir şey düşünürüz artık. Araba ya da at falan işte.
Tamam.
Seattle'a gitmemiz daha da zorlaştı.
Yapacak bir şey yok.
Hala fikir değiştirebilirsin biliyorsun.
Biliyorum.
Kendini mecbur hissetmeni istemem.
Ellie. Her zaman seninleyim.
Tamam oğlum, çerpeşik ilişkilerinizi burada göstermeyin bize.
İşte o kadar.
Sırt çantanı alacak mısın?
Doğu kapılarının oraya sakladım. Oradan çıkarız diye düşündüm.
Bakalım Joel'un evinden ne alacak? Çok merak ediyorum. Aga be.
Hey. Ne lazımsa ben alabilirim.
Ben yapmalıyım.
Aralarındaki bağ gerçekten kuvvetliydi Ellie'yle Tommy'nin.
Ben iyiyim.
Yok Tommy diyorum ya, özür dilerim, Joel'un.
Hadi gel.
O yüzden yani bu kadar etkilenmesi çok normal olarak görüyorum.
Ben burada takılırım.
Sağ ol.
Aga be. Joel'un resmini yapmış.
Deinonychus. <laughs> Ne güzel bir gündü.
Aa, hatırladım onu.
Biraz hikayenin bakalım hüzünlü geçmişe götürecek miyiz diye biraz merak ediyorum. Yani Tommy ve Joel. Gitar. Dinliye ne yazdı bakalım hemen. Okuyalım. Gün batımına verilen tüm sözler benim için diğerleri kadar kıymetli yazmış. Atlarla ilgili bir şeyler var. Fazla bir şey kalmadı burada derken bir dakika dur. Şurada bir şey var mı? Yok. Burada da bir şey yok. İşte o efsane ceketimiz. Hüzünlü biraz ya. Bu bölüm biraz üzüleceğiz gibi herhalde. Çantası burada Joel Reis'in. Burada ne var? Aa, Joel'ın kırık saati. Kızının hediye etti. Bu ne? Silahı. Joel'ın silahı.
Ellie, aşağı inebilir misin? Her şey yolunda mı?
Bu da
Evet, sadece aşağı insene bir.
Joel'la kızı ilk bölümde. İlk The Last of Us'ın ilk bölümünde kaybettiği kızı Joel'un. Ben dediğim gibi hep yani Ellie ile arasındaki bağ bence baba kız ilişkisi gibi bir şeydi. Bundan dolayı çok etkilendiğini düşünüyorum açıkçası. Joel'un nasıl kızını kaybettiğinde etkilendiği gibi bunun da aynı şekil. Dina bizi çağırdı. Ne oluyor bakalım.
Maria gelmiş. Bakalım mevzu ne?
Maria, ben Seattle'a gidiyorum. Bu işin peşini bırakmam mümkün değil. Bir bedel ödemek zorundalar. Ellie peşimden gelmek isterse ona engel ol. Silahlarını al. Atları ahıra kilitle. Gerekirse Ellie'yi de. Bana zaman kazandırman gerekiyor. Seni çok seviyorum. Tommy.
Hayda, Tommy bizi bıraktı, kendi gitti lan.
Bu adam kendini resmen öldürtecek.
Beni de götürmeliydi. Eğer adam verseydin piçlerin peşine düşerdin.
Keşke verebilseydim.
Beni kilitleyecek misin?
Kalmanı tercih ederim.
Pardon da öyle bir dünya yok.
Kalmanı tercih ederim ama seni iyi tanıyorum. Sen de mi gidiyorsun?
Evet.
Sessizce sıvışacaksınız yani. Hı?
Aynen.
Yaya mı?
Evet.
Ahırdakilere atlarınızı alabileceğinizi söyledim. Yanınıza cephane de alın.
Sağ ol Maria.
Yalnız bana bir iyilik yapın. Gerizekalı kocamı eve sağ salim getirin.
<laughs> Herkesin çıkar doğrultusunda işler yürüyor. Hadi bakalım.
Tabii ki.
Bakalım ne olacak?
Tamam o zaman. Yola koyulun. Gün batacak.
Benim bildiğim Ellie ne yapar ne eder bu işi peşini zaten bırakmaz. Bıçaklar onları, bıçaklar böyle teke düşürür. Seattle'a gelmişiz lan. Ne ara geldi oğlum birinci gün. Hayda, Seattle'a gelmişiz, hayırlısı. Benim haberim yok. Ben görmedim.
Avcı üstüne çıkmıştı. Onu boğuyordu ve Joel silahına ulaşamadı.
Tanrım. Peki korktun mu?
Yani düşünmedim bile. Sadece Oraya koştum, silahını aldım ve onu suratından vurdum.
Kaç yaşındaydın?
14. Birini ilk öldürdüğünde sen kaç yaşındaydın?
Bir hastalık değil mi yani?
Hayır. Zekası olan, mantarsı olmayan biri.
10 falan.
Vay be. Ne oldu peki?
Adamın biri anneme saldırdı. Onu bıçakladım.
Siktir ya. Beni yendin bak.
<laughs> Evet, taşaklıyımdır.
Kim çok adam öldürdü muhabbeti.
Ne kadar kaybolduk peki?
Aa, kaybolmadık.
Ha ha.
Hey, güven birazcık.
Joel'la birlikte karşılaştığınız o deli yamyamlara ne diyorsun? Bir kez peşinizden geldiler. Belki bu BLF'ler de onlarla bağlantılıdır ha?
Hayır, aynı grup değiller gibi.
Belki Boston'daki kaçakçılar falandır.
Dina. Joel çok insanı karşısına aldı. Boşa tahmin yürütüyoruz.
Peki.
En azından daha fazla bilgi edinene kadar.
Hadi bakalım. Joel'u kimin vurduğunu ben de çok merak ediyorum. Hani bu Abby kim? Neyin nesi? Nereden çıktı? Neden geldi buraya? Benim tek aklıma ateş böceklerindeki o liderleri var dedi. Bir tane kadın.
Ellie, arabalar.
Onu vurdu
Evet, yaklaşıyoruz.
diye hatırlıyorum.
Gözlerini dört aç.
Anlaştık.
Hani acaba ateş böceklerinin devamı mı diye düşünmüyor değilim. Yani merak ediyorum açıkçası kim çıkacak kim çıkmayacak olan içinden ama hep beraber izleyip göreceğiz. Aşırı merak.
Hadi bakalım.
Seattle.
Sanırım yanıldım. Meğer nereye gittiğini biliyor musun?
Tamam, bu tarafa doğru gideceğiz, doğru. Şuraya bir bakalım.
Shimmer'la.
Burası boşuna açık kalmaz.
Tamam.
Vardır bir şeyler burada. Güzel alkol. Hop, bir tane daha oyuncu kartı sevdiğimiz.
Evet.
Ne var burada? Bu ne? Şehir haritası. Güzel. Güzel. Şehir haritası olması güzel oldu.
İşe yarar bir şey var mı?
Eski bir turist haritası.
Ne iyi. Bu da bir şeydir.
Önceden hatırlarsanız ilk oyunda şehirden kaçtık. Sırf hastalıklardan kurtulmak için ve Ellie'ye tedavi olmak için. Şimdi intikam almak için tekrar şehre iniyoruz.
Burası bayağı sessiz.
Öyle.
İntikam.
Gözlem yerlerimizi biz de iyi saklıyoruz.
Hadi bakalım.
Biliyorum. Beni korkutan da bu.
Nereden gideceğiz? Ha, buradan, pardon. Atı kocaman şeyin üstünden atlatmaya çalışıyorum. Hasbinallah, ben de ayrı bir zekalılık yapmaya çalışıyorum. Su sesleri çok güzel lan. Su seslerini falan çok güzel yapmışlar. Aa, VLF.
Wow, karantina bu mu?
Evet. Yüksek yerlere dikkat et.
WLF. İzinsiz girenler öldürülür. Ne kadar da dost canlısıymış. En azından doğru yerde olduğumuzu biliyoruz.
Herkes nerede?
Bu işareti koydularsa içeri girmenin bir yolu olmalı.
Bakalım. Burada böyle yapılar varsa vardır bir şeyler buranın içinde de. Burada bir şey yok. Şurada ne var? Burada bir şey yok. Araçlar bunlara benzeyen bir araç da harbiden ha bak. Bunlar VLF'den olabilir. Federal Afet Müdahale Ajansı. Fedra. Hop bir şey lan dur oğlum dur, ne yapıyorsun dur. Heh. Hastalık evresi, Cordyceps'ler, sarmanın izin vermeyin. Saklanan kurbanlara pusu kurmak için çevreyi kullanırlar. Sıklıkla yandan arkadan saldırır. Dikkat yaklaşım. 3 hastalık evresi. Duyma yeteri, takırdayanlar, bilmem ne. Evrim geçirmiş ender rastlanan ancak tehlikeli yerlerde son derece güçlüleri asit madde fırlatabilmekte. Mutlaka sürekli gelmekçe karşılaşmayın falan pişman. Bu kocaman bir yaratık vardı o oyunda, ilk oyunda onun şeyini anlatıyor. Yani hastalık evrelerini gösteriyor açıkçası. O ne, orada da bir şey var sanki. Bu ne?
İşe yarar bir şey var mı?
Temizlemişler.
Bunlar kafes mi?
Hapis hücreleri. Boston'daki askerlerde de var.
Hop, orada bir şey var. Parça alırım. Evet tamam, burayı hallettik. Peki nereye gideceğiz? Koşup koşup karşıya mı zıplayacağım lan acaba? Önce onu yapacağım gibi. Yok. Yok yok, onu yapmayacakmışım. Pardon pardon pardon. Biz buraya nasıl çıkacağız peki dayıoğlu? Bizim buraya çıkmamız lazım. Bir bakayım. Bakalım emmoğlu. Ana. Tamam, buraya çık. Bak buraya çıkacağız belli. Buraya da çıkarım. Hadi buraya da çıktım. Tamamdır baba, yolu bulduk ya.
Dina, hey. Bana yardım et.
Dina gel buraya. Dina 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 gel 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 gel. Gel buraya. Hoppa. Tamamdır, tırmanıyorum.
Etrafa göz atacağım. Kapıyı diğer taraftan açabiliyor musun bir baksana.
İyi fikir.
Tırmanalım da bakalım neyle karşılaşacağız onu da bilmiyoruz ki. Evet. Sakin sakin böyle düşmeden. Düşmeden. Sonra şöyle karşıya. Belli zaten. Oy. Ödüm koptu. Sonra karşıya mı? Yine karşıya. Dayıoğlu buradan geçemeyiz dayıoğlu. Ya in aşağı. Heh. Tamam, güzel güzel. Şimdi nereye? Karşıya mı? Yaradana sığındım, atladım.
Astik.
Ellie!
İyiyiz iyiyiz, bir şey yok bir şey yok.
İyiyim. Sadece ölüyordum.
Bir şey yok ya, ölüyorduk sadece. Çok önemli değil. Hop tırmandım. <laughs> Ben yapmadım ki. <laughs> Ben bunu bilerek yapmadım ki ya. İnmiyor aşağıya, ben ne yapayım?
Nasıl ineceğiz? Heh.
Nerede bu şerefsizler?
Dur oğlum dur, bulacağız, sakin ol. Şuradan bir aşağı inelim. Yo, aşağı aşağı. Lan oğlum aşağı aşağı. Nereye geldik hiç bilmiyorum. Bakalım. Çok merak ediyorum. Ne oluyor lan? Ablacım ayağa kalk. Lan oğlum ayağa kalk. Ben inatlaşıyor. Aynen, araç buna benzeyen bir araçtı. Çok iyi hatırlıyorum. Açılmıyorsa ben de böyle girerim. Bana açılmayacak kapım var lan. Hayırdır? Bu ne? Not. Oku. Ana kapı 0510 0512 Kuzey 01382 345 Batı 16128.
Pekala. Ne zamandan kalma acaba?
Tamam. Büyük operasyon kapıda Isaac ve bizden şehir merkezinden bakalım malzeme toplamamız istiyor. Adliye garajı ve kubbede. Bu ne kadar izin varsa toplayıp Serevena.
Serevena üssü. <sighs> Bu da bir şeydir.
Serevena üssüyle ilgili bir şeyler bulduk. Hayırlısı. Güzel, güzel. Aç bakayım. Gene hani kötü şeyler çıkmasından başka hiçbir şey çıkmıyor. Hiçbir şey çıkmadı şu an. Hiçbir şey vermedi oyun bize. Ha dur, şurada bir şey var.
Pekala. Seni nasıl çalıştırıyoruz? Açılsan şaşardım.
Nerede açılsan şaşardık yani. Nasıl çalıştıracağız biz bunu? Dur şuradan gireyim. Bu bölümü burada sonlandıralım. Bakalım ikinci bölümde bizi neler bekleyecek diğer bölümlerde. O zaman da hep beraber izleyip görelim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.